Bu yıl 9. kez bir iftar imecesi düzenliyoruz. Burada bulunduğumuz Orhanlı Köyü'ndeki halkın destekleriyle bu bizzat bir ham maddenin, bir ürünün getirerek işte yeşilliğini vesaire paylaşarak veya bizzat gelip kazanın başında ateşi yakarak verilen desteklerden tutun da işte buradaki muhtarlığın imkanları, Seferihisar Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Doğa Derneği'nin gönüllüleri 9 yıldır her yıl Ramazan ayında bir birliktelik için bir araya geliyoruz. Burada iftar vesilesiyle bir sofranın etrafında buluşuyoruz. Tüm farklılıklarımızı bırakarak sadece aslında işte doğanın bize öğrettiği gibi dayanışmayla, paylaşmayla, bir sofrada ürettiklerimizin bereketini artırarak hep birlikte aslında yaşamı çoğaltarak, kutlayarak güzel bir birliktelik örneği gösteriyoruz İzmir'de. Her yıl düzenlemeye devam edeceğiz. Burada tüm bu sofranın kurulmasına destek olan, maddi, manevi, taşıdığı sandalyeden taşıdığı patatese, soyduğu patatese kadar bir arada olan herkesin bir emeği var. Bu emekler için de herkese teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
İnşallah, inşallah. Az kaldı.
Ümidiniz var mı?
Sağ ol. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Ne haber abi? İyisin inşallah. Evet, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun efendim. İyi akşamlar. Merhabalar.
Ümidiniz var mı başkanım?
Elbette var.
Var.
Az kaldı. Ay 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 ay, ne böyle? Yok canım. Gerçekten. İyi niyetlisiniz. Bunları nereden topladınız böyle? Çok güzeller. Oradan mı topladınız? Alayım mı bunları? Ay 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 ay. Ay çok güzelmiş. Gerçekten çok güzelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Merhabalar. İyi akşamlar. Merhabalar. İyi akşamlar. Evet. Merhaba. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız? Evet.
Yurdum mu var? Ben çileyim derdim mi var? Gayb var gayb serde, şu sinemde olan derde bir de sen dert katma.
Güzel söyleyen dillere merhaba. Merhaba. İşte geldim meydana, selam verdim dört yana. Gözümden o yana, merhaba, merhaba. Bravo.